Bu <clears throat> ulusal basına da çıktığı üzere bu e, Bilecik Belediyesi icra takipleri yapıyor gibi e, bir şey çıktı. E, evet, Bilecik Belediyesi icra takibi yapıyor tabii. Her kamu kurumunun yaptığı gibi, elektrik elektrikçilerin yaptığı gibi, doğalgazcıların yaptığı gibi, hükümet endeksli bir sürü borç için hükümetin yaptığı gibi Bilecik Belediyesi de icra takipleri yapıyor. Ancak bizim yaptığımız icra takiplerinin tamamı, tamamı zaman aşımına uğrama sürecinde olan, yani iki bin on dokuzdan önce olan borçlarla ilgilidir. Örneğin en çok basına yansıyan, yerel basına yansıyan bütün borçları iki bin on yediye kadar olan borçlardır. iki bin on ikiden iki bin on yediye kadar olan borçlarıdır ve biz buna haciz yapmak zorundayız. Sayıştay, çünkü de bu tür devlet alacakları beş yılda zaman aşımına uğrar ve bunun ben eğer icra takibini yapmazsam kamu zararına yol açarım ve benden keserler. Bu, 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 bu kural. Ee, ancak biz olağanüstü durum olması sebebiyle e, borcun hasıl olduğu dönem e, pandemi dönemine rastlayan hiçbir döneme ait bir haciz işlemimiz yoktur. Hepsi geçmiş borçlara aittir ve bu Sayıştay tarafından da bunu zorunlusunuzdur, bu icra takibini yapmak zorundasınızdır. Onlar yapılmıştır. E, bunun dışında öyle yok arabama el konuldu, yok evime el, yok öyle bir şey. Hepsi satışa konulmuştur. Yani hiçbirinin kullanımına, araçtır, şudur budur kullanımına ait bir şey değildir. Ayrıca bankalara da eğer geçmiş borçların varsa bankalara da bunu e, bildirmeniz gerekir. Bu aynı zamanda tebligattır. E, bank, yani borcunu ödesin, sorun yok. Ama diğer ev, araba gibi şeylere konulan e, hacizlerin hepsi e, satışa aittir. Kullanım dönemi için hiçbirinde yoktur. Yani araç bağlanmaz, evine bilmem ne olmaz, hiçbir şey olmaz. O da satışa koymanız gerekiyor zaten. Bunların hepsi kural gereğidir. Biz biraz kural dışına çıktık. Neden? Pandemi diye bir e, afet oluştu bu e, ülkede ve bu çerçevede de biz e, pandemi dönemine ait hiçbir borçtan dolayı e, haciz işlemi yapmıyoruz. Su kesmiyoruz.
Yani bu hassasiyeti arkadaşların bu hassasiyeti elektrik ve doğal gazı kesmesine hiç ses çıkartmayan hükümete bu hassasiyeti sağlarlarsa memnun oluruz. Çünkü biz vatandaşın mağdur olduğunu biliyoruz. Bu çerçevede özellikle küçük esnafa hiçbir şey yapılmadığını biliyoruz. Öyle bin lirayla yedi yüz elli lirayla olacak iş değil bu. Bugün, bugün Almanya bir aylığına kapattığında on bir milyar euro dağıtıyor esnafına. Bir devletse, bir sosyal devletse böyle olunur sosyal devlet. Biz de belediye olarak yapılan tüm kısıtlamalara rağmen yasal düzlemde yapabileceğimiz maksimumunu yapıyoruz. Biliyorsunuz bizim kampanya oluşturup nakit yardım yapmamız yasak, suç kabul ediliyor. Bizim yemek dağıtmamız bile yasak. Biliyorsunuz Eskişehir Büyükşehir Belediyesi'nin e, aşeviyle ilgili paralarına el konuldu. Lütfen bunlara hassasiyette gösterelim. Biz belediye olarak her zaman halkın yanındayız, halkla beraberiz. Esnaf, e, esnaf odalarına sorabilirsiniz. Beraber yürüttüğümüz çalışmayla hepsine e, yasal olabilecek e, yiyecek yardımı gibi her şeyi yapıyoruz. Artı onların su paralarını almamak gibi e, elimizden geleni yapıyoruz. Yasal sınırlarda yapamadığımız eksik varsa sadece hükümetin yasaklamaları yüzündendir. Bu konuyu bir detaylı açıklayayım dedim.